Efendim selamlar, sağlıklı günler, keyifli alışverişler, kıymetlerimiz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Yine getirdi Mustafa kardeşiniz. Yine teknolojide en üst sıralarda Mustafa kardeşiniz sayenizde kıymetlerimiz, yine gelen araç MagSafe şarj aletlerimiz. Artık teknoloji bunlar kıymetlerimiz. Arabanızın ızgara tarafına takıyorsunuz. Kesinlikle bunlar eski sistem değil, düşmez. Çünkü hem buradan sıkıştırıyorsunuz hem buradan acayip sert kıskacı var. Yani sağa sola kullanın, çevirin. Yani camel drop yapın, hiçbir şey olmaz. Ürünümüz bir güzel yanı var. Hem 15 watt hızlı şarj destekli kıymetlerimiz ki bu araç için çok iyi bir rakam. Hem soğutucumuz var. Neden soğutucu var kıymetlerimiz diye soran olacak müşterilerimiz. Telefon şarj alırken MagSafe'lerde, normallerde ısınma oluyor. Isınan telefonda bataryasının ömrü çabuk bitiyor ya. Bunda öyle bir şey yok kıymetlerimiz. Çok güzel ve MagSafe mıknatısına bayılırsınız. Yani arabanız kasise girdi, arabanız düşe, yani şöyle titretme imkansız bir şey olmaz. Şöyle baktığınızda kımıldama bile yapmaz. Sağa sola çekebilirsiniz. Kullanımına bayılırsınız. Yani kablo görüntü kirliliğinden kurtulmuş olursunuz. Hem araç tutucu hem şarj yapıyorsunuz. Düşünsenize, çok çok güzel bir ürün. Siz her şeyin en güzeline layıksınız. Bir de kaliteli dolduruyor. Önemli nokta bu. Burası soğudukça, bir yandan da elektrik verdikçe düşünsenize kalitesine. Her zaman ne diyorum, siz her şeyin en güzeline layıksınız. Stoklarımızda efendim, gönül rahatlığıyla alın. Saygılar, sevgiler, hürmetler.